Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, bir şey diyeceğim. Bu video çok ilgi gördü. Bunlar için çok teşekkür ederim. Valla beni çok mutlu ettiniz. Yorumlarda dolu dolu güzel güzel yorumlar geldi. Ee, beni mutlu ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, yakında bir kill montaj yapacağım. Yani yapılıyor şu an. Ee, çekiyorum falan işte, ayarlıyorum. Ee, ondan önce bir tane daha soru cevap videosu gelecek. Uzun süre geçti. Şimdi bir tane daha soru cevap videosu çekeceğim. Ee, yorumlarınızı aşağı bekliyorum bu videoya. Ee, güzel sorularınız olsun. Yani çok soru var mesela, nasıl oynuyorsun? Fo- yani görüş açın kaçta? Hangi tuşları kullanıyorsun? Klavye markan, oyun boyun var. Bunları sorarsanız e, çok sevinirim. Yani teşekkür ederim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. on dokuz like geldi buraya. yirmi olur bu yakında. Yani bir buna da bir on on buna da dokuz beş like gelsin ya. Soru cevaptı ama yüksek like beklerim öbür videoda. Yani eski soru cevaptaki gibi. Onu izlemeyenler varsa onu da izlesinler. Ee, yani bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.